Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin dün elli beş dakikalık tarihi denebilecek bir konuşma gerçekleştirdi ve bildiğiniz gibi Ukrayna'nın Donetsk ve Luhansk bölgelerindeki bağımsız devletleri tanımış oldu. Artık Ukrayna'nın doğusunda Rusya tarafından tanınan iki tane devlet var. Tabi buraların Rusya tarafından tanınması uluslararası anlamda bu devletlerin var olacağı anlamına gelmiyor. Muhtemelen buraları Rusya'dan başka kimse tanımayacak. Şu ana kadar sadece Esad rejimi bu iki bölgeyi tanıdığını açıkladı. O da pek bir şey ifade etmiyor. Muhtemelen de kimse bu bölgeleri tanımayacak. Tabi işin bu kısmı pek de önemli değil. Buraları kimin tanıyıp kimin tanımadığı çok da önemli değil. Artık Putin hamlesini yaptı ve Ukrayna meselesinde artık geri dönülemez bir yola girildi, bir devam yoluna girildi diyebiliriz. Ukrayna devletinin önünde çok net seçenekler var. Durum bu anlamıyla satranca benziyor. Hiçbir şey yapmamak, pasif kalmak Ukrayna için bir seçenek. Fakat böyle yaparlarsa Ukrayna'nın neredeyse her şeyini kaybedebileceğini biliyoruz. Hiçbir şey yapmamaktan kastım yani asker göndermemek, açıklamalarla yetinmek, yaptırımlarla yetinmek. Şu ana kadar Putin'in bu hamlesine Ukrayna ve Batı tarafından verilen yanıt açıklamalarla kınamak, yaptırımlar uygulamaktan öteye geçmedi. Tabii bu açıklamaların, kınamaların, yaptırım kararlarının Rusya gibi güce dayalı, işlerini güçle çözen bir ülkeye karşı işe yaramayacağını da biliyoruz. Batı'nın bu anlamdaki siyaseti Rusya'yı ekonomik ve siyasi olarak kuşatma altına almak. Bunların işe yaramayacağını nereden biliyoruz? Önümüzde bir Kırım'ın ilhakı örneği var. Rusya Kırım'ı ilhak ederken Batı devletleri bugün söyledikleri şeyleri söylediler. Ekonomik olarak Rusya'yı abluka altına alacaklarını, Rusya'yı ekonomik olarak sıkıştıracaklarını, siyaseten izole edeceklerini söylediler. Hatta bu anlamda çabaladılar, bu anlamda adımlar attılar. Fakat pek de bir işe yaramadı. Rusya yine istediğini yaptı, Kırım'ı ilhak etti ve elinde tutabildi. Birinci seçenek buydu. Pasif kalmak, yaptırımlar ve açıklamalarla süreci götürmeye çalışmak. İkinci seçenek Ukrayna'nın bu iki bölgeye müdahale etmesi. Bu durumda Ukrayna askeri Donetsk ve Luhansk bölgelerine girer ve muhtemelen orada, muhtemelen değil kesin orada Rus askerleriyle karşılaşır. Durum böyle olursa işlerin nereye gideceğini kestirmek pek de mümkün değil açıkçası. Çünkü şu anda Rusya uluslararası basında yazılana göre yüz doksan bin askeri Ukrayna sınırlarına konuşlandırdı. Eğer Ukrayna ordusu Ukrayna tarafından alınan bir kararla bu iki bölgeye doğru ilerlemeye çalışırsa Rusları kızdırabilir. Bu durumda ne olur kimse bilmiyor. Muhtemelen Ukrayna'nın tamamı tehlike altına girer. Rus kontrolü altına girme ihtimali ortaya çıkar. Rus kontrolü altına girmekten kastım da Rusya'nın Ukrayna'nın tamamını işgal etmesi. Ukrayna devleti şu anda neresinden bakarsanız bakın açmazlarla karşı karşıya. Hangi hamleyi yapsa peşinden ne geleceği belli değil. İşler çok kötü yerlere de gidebilir. Fakat bu hamlelerin ne olacağını önümüzdeki iki üç günlük bir kısa dönem içerisinde göreceğiz. Çünkü işler çok hızlı ilerliyor. İngiliz Daily Mail gazetesinin haberine göre isminin açıklanmasını istemeyen üst düzey bir yetkili altı bin kişilik bir Rus birliğinin Donetsk'e, beş bin kişilik bir birliğin de Luhansk bölgesine gönderildiğini söyledi. Putin'in bu kadar hızlı hareket edebileceğine inanmak zor gibi görünse de hazırlanmak için uzun bir zamanı vardı diye yazmış. Bu haberin doğru olup olmadığını bilmiyoruz fakat yanlış bile olsa Ruslar iki üç gün içerisinde muhtemelen bu bölgelere giriş yapacak. Biz de bunu ekranlardan, uluslararası basından göreceğiz. Bu arada Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov da açıklama yaptı. Putin'in Donetsk ve Luhansk'ın bağımsızlığını tanıma emrinin sadece isyancıların olduğu bölgeler için değil, tüm eyaletler için olduğunu, tüm eyaletleri kapsadığını söyledi. Putin'in kararnameyi imzaladıktan sonra dünyadan gelen tepkilere bakalım isterseniz. Beyaz Saray kararı şiddetle kınadığını söyledi. A B D'nin müttefikleri ve ortaklarıyla birlikte Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik saldırganlığını daha da arttırmasına hızlı ve kararlı bir şekilde yanıt vereceğini söyledi. Beyaz Saray Basın Sekreteri Jen Psaki, A B D'nin Rusya'dan böyle bir hamle beklediğini ve hemen yanıt vermeye hazır olduğunu söyledi. Almanya Maliye Bakanı da Twitter'dan bir açıklama yaptı. Genel Sekreter Rusya Federasyonu'nun kararının Ukrayna'nın toprak bütünlüğünün ve egemenliğinin ihlali olduğunu ve Birleşmiş Milletler şartı ilkeleriyle tutarsız olduğunu düşünüyor dedi. Çin ve İran tadımız kaçmasın modundalar şu anda. Böyle açıklamalar yaptılar. Çin'in B M Büyükelçisi Zhang Jun, B M Güvenlik Konseyi'ne verdiği demeçte Ukrayna'daki mevcut durum birçok karmaşık faktörün bir sonucu dedi. İran'da açıklama yaptı. İran Dışişleri Bakanı Sözcüsü, İran'ın Ukrayna'daki gelişmeleri yakından izlediğini ve tüm tarafları sorunu diyalog yoluyla çözmeye ve gerilimi arttıracak herhangi bir eylemde bulunmaktan kaçınmaya çağırdığını söyledi. Ne yazık ki NATO müdahalesi ve A B D öncülüğündeki provokatif hamleler bölgedeki koşulları daha da karmaşık hale getirdi dedi İran Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron da açıklama yaptı. Ee, şöyle söyledi. Rusya, Ukrayna'nın doğusundaki ayrılıkçı bölgeleri tanıyarak taahhütleri ihlal ediyor ve Ukrayna'nın egemenliğini baltalıyor. Bu kararı kınıyorum. B M Güvenlik Konseyi'nin ve Avrupa yaptırımlarının acil olarak toplanmasını talep ettim dedi. Geçelim NATO'ya. NATO Başkanı Jens Stoltenberg Putin'in kararını kınadı. O da kınayanlar arasında. Bu Ukrayna'nın egemenliğini ve toprak bütünlüğünü daha da sarsıyor. Anlaşmazlığın çözümüne yönelik çabaları aşındırıyor ve Rusya'nın taraf olduğu Minsk anlaşmalarını ihlal ediyor dedi. İngiltere Başbakanı Boris Johnson'ın açıklamasını da okuyayım. Ukrayna'nın egemenliğinin ve bütünlüğünün açık bir ihlalidir bu dedi. Minsk sürecinin ve Minsk anlaşmalarının reddedilmesi anlamına geliyor dedi. Birleşik Krallık çok sağlam bir yaptırım paketiyle Ukrayna halkının yanında olacak. Elimizden gelen her şeyi yapmaya devam edeceğiz dedi. O çok sağlam yaptırım paketini de birazdan e, anlatacağım size yaptırımlar kısmında. Cumhurbaşkanı Erdoğan da biliyorsunuz Afrika gezisinde e, Senegal'deydi. O da Senegal'deyken açıklama yaptı. Kararın kabul edilemez olduğunu düşünüyoruz dedi. İlgili tarafları sağduyulu hareket etmeye ve uluslararası hukuka uymaya çağırıyoruz dedi. Bunun dışında Hindistan'dan tutun Güney Kore'ye, oradan Nikaragua'ya kadar neredeyse bütün devletler Putin'in bu kararı ile ilgili açıklama yaptılar. Fakat hepsinin söylediği neredeyse aynıydı. Bu kararı tanımıyoruz, bu kabul edilemez bir durumdur gibi açıklamalarda bulundular. Şimdi geçelim yaptırımlar meselesine. Putin dün akşam kararını açıkladıktan sonra Almanya Şansölyesi Scholz, Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron ve A B D Başkanı Joe Biden telefon görüşmesi yaptılar. Bu telefon görüşmesi yarım saat kadar sürdü. Ardından da yaptırım kararları açıklanmaya başlandı. En önemlisinden başlayayım. Kuzey Akımı iki projesini biliyorsunuz. Kuzey Akımı bir boru hattının yanına kapasiteyi arttırmak için Kuzey Akımı iki diye bir boru hattı daha çekildi. İnşaatı neredeyse tamamlandı ve şu anda onay bekliyordu. Alman Şansölyesi Scholz dün akşam bu onay sürecinin, sertifika sürecinin daha doğrusu durdurulduğunu açıkladı. Bu son derece önemli bir karar oldu. Bütün bu yaptırım konuşmaları arasında belki de en fazla dikkate değer olan karar Almanya'nın aldığı Kuzey Akımı iki projesinin durdurulması, onay sürecinin durdurulması kararıydı. Almanya şu anda böyle bir karar verdi. A B D de bu kararı desteklediğini açıkladı. Fakat bu Kuzey Akımı iki projesinin iptal edildiği anlamına gelmiyor. Bu projeye biliyorsunuz Almanya'nın son derece ihtiyacı var. Rusya'dan gaz alması gerekiyor. Çünkü Almanya'nın doğal gaz ihtiyacının yaklaşık yüzde altmışını Rusya karşılıyor. Muhtemelen önümüzdeki zamanlarda Kuzey Akımı iki projesi tekrar gündeme gelir ve bu ruhsatlandırma süreci de Ukrayna krizi gündemden düştükten sonra tekrar gündeme gelir ve tamamlanır diye tahmin ediyorum. İngiltere salı gecesi beş bankaya, beş Rus bankasına ve iki tane Rus oligarka, Rus zengine yaptırım uyguladığını açıkladı. Bunun dışında batılı devletlerin birçoğu şu anda yaptırımla ilgili söylemlerde bulunuyorlar. Fakat ortada net bir plan henüz yok diyebiliriz. Bu yaptırımların kısa vadede pek de işe yaramayacağını söylemek çok da yanlış olmaz. Luhansk ve Donetsk bölgelerinde Rus askerini görmek istemiyorsa Ukraynalı askerler, bunun tek yolu e, muhtemelen başka ülkelerin askerlerini görmek olacaktır. Yani bu ekonomik yaptırımlar, bu kınama açıklamaları Rusya'yı durdurmaz. Donetsk ve Luhansk bölgelerinden Rus askerlerinin çekilmesine sebep olmaz. Bu gibi durumlarda tek dostunuz belki de kendi ülkenizin askerleri veya silah oluyor. Fakat yine de şunu söyleyelim, sistematik ve uzun vadeli yaptırımlar, yani Japonya'nın mikroçipleriyle, Almanya'nın e, boru hatlarıyla, Amerika'nın dolarıyla katılacağı uzun vadeli yaptırımlar Rusya'yı yıldırabilir. Tabii bu yılmadan da ne anladığımız tartışmalı. Şu anda Rusya oraya girdi ve çok net biliyoruz ki oradan kolay kolay çıkmayacak. Suriye'de de bunun aynısını yaptılar. Bundan önce birçok yerde de bunun aynısını yaptılar. Kırım'da da en yakın örneği Kırım'ın ilhakında da bunun aynısını yaptılar. Ve yaptırımlar, kınamalar, diplomatik ve siyasi olarak izolasyon, izole etmeye çalışma hamleleri bu anlamda pek de işe yaramıyor. Yaptırımlar uzun vadede Rusya'yı zayıflatabilir. Hatta Rusya taviz vermek zorunda bile kalabilir. Fakat e, bu işler pazarlık noktasına, bir pazarlık masası haline geldikten sonra e, Bu bölgelerden mi taviz vereceği yoksa Rusya'nın varlık gösterdiği başka yerlerden mi taviz vereceği tartışmalı. Fakat bunun olması da zaman alacaktır. Yani Rusya'yı ekonomik ve diplomatik olarak yıldırma hamleleri de uzun vadeli süreçler ve şu anda hamle sırası üst üste Rusya'nın elinde. Şimdi Donetsk ve Luhansk bölgelerine Rusya giriyor. Fakat ilerleyen günlerde, ilerleyen günlerden kastım da bir iki gün içinde, iki üç gün içinde belki Rusya'nın Odessa ve Mariupol bölgelerine de girebileceğini herkes tahmin ediyor. Bu çok konuşulan bir konu. Ukrayna'da durum bu şekilde. Rusya tarihi bir devam yolunu, tarihi bir varyantı başlattı diyebiliriz. Önümüzdeki günlerde bunun nereye gideceğini, dünyanın bu anlamda nerede pozisyon olacağını, Ukrayna'nın ne yapacağını, hatta Zelenski'nin nereye gideceğini de birlikte göreceğiz. Ben de size aktarmaya çalışacağım. Bugünlük bu kadar.